2020 yılından beri başımıza musallat olan korona yetmemiş gibi doğa olayları da bu sene bizi çok yordu.
Allah'ım inşallah tez zamanda depremler olur, zelzelelere karışırız, yer gök bir olur, dağlar denizlere kavuşur. İnşallah çaresizlik içinde kalırız Allah.
Bir beddua gerçekten bu kadar tutabilirdi. Kıyamet kopmasa da kıyamet gibi geçen bir dizi olay yaşandı. Hatta bir dönem kahin mayalar sağ olsun ha koptu ha kopacak diye haberler de döndü. Her sene Çaycı Hüseyin'in ölmesi gibi meteor düşmesi de bekleniyor mesela. Gerçi dünyada bu kadar olay yaşandığını gören meteor bir de ben yük olmayayım deyip utanıp geride dönebilir. Daha sonrasında henüz ziyaret edilmediğimiz anlaşılan misafirliği de pek sevmeyen uzaylılarımız var. Onlar da dönem dönem varlık sancısı çekiyorlar.
Yeşil diye, mor diye, mavi diye. Niye bu mavi?
Ne yapalım, hayat işte. Sizinkini beyazlatmış, benimkini lacivert yapmış. Ayrıca beyaz bana göre değil, çabuk kirleniyor.
Direkt biz geldik de diyemiyorlar sanırım. Dünyaya uzaydan çizim yapıyorlar bazen. Onlar da yalan deniliyor ama neden olmasın? Belki sanatsever canlılardır. Canlı demişken cansız olup dünyayı yok etmesi beklenen şeyler de var. Üstün zekalı robotlar, virüsle zombivari dolaşan kişiler,
Emine'nin babası Osmanlı ordusuna uzun yıllar hizmet etmiş.
mutantlaşmış böcekler ve daha nicesi. Bu kadar kıyamet alameti ya da dünyanın sonu teorileri neden kuruluyor kimse bilmiyor. Ama içiniz rahat olsun. Şirince'de kıyamet kopmuyormuş. Kıyamet.